Bu ülkenin muktedirlerinden ve onların egemenlerin hukukundan bizim bir adalet talebimiz yok aslında. Onların bize kendiliğinden adalet talep, adalet vermeyeceğini de biliyoruz. Biz biliyoruz ki yan yana geldiğimizde, mücadele ettiğimizde ve direndiğimizde tüm bu adalet taleplerini onlar vermeyecek ama biz kazanacağız. Ve özellikle bir kadın olarak buraya her gün gelmesi, o her gün gelişindeki direniş aslında Türkiye'nin dört bir yanına umut oluyor. Emine Şenyaşar da aslında tüm kadınlar nezdinde bir direniş sergiliyor ve tüm kadınlar adına bir sembol, bir umut, bir örnek oluyor. Bu yüzden Emine Şenyaşar'ın mücadelesi özelde tüm kadınların ortak mücadelesidir ve o yüzden onun adalet talebini tüm kadınlar olarak dillendirmeye, bu çığlığı her yerde yükseltmeye devam edeceğiz.
Emine Şenyaşar da bir kadın olarak Kürtlere yönelen bu saldırıya karşı, kendi ailesine yönelen bu saldırıya karşı bir buçuk yıl aşkın bir süredir direniyor ve çok önemli eşikler atladı. Dört kişinin tutuklanmasını sağladı. Bu çok önemli bir kazanımdı bizler açısından da. Emine Şenyaşar'ın karşısına dikilen polis gücü de, devlet gücü de, yargı gücü de dün biz Gezi için Taksim'de eylem yapmak istediğimizde bizim karşımıza dikilmişti. Belki de bu e, ziyaretleri arttırmak, belki de oralardan, Türkiye sokaklarından Emine Şenyaşar'ın adalet mücadelesine ses olmak bu meseleyi daha çabuk sonuca ulaştıracaktır diyebilirim.
Yani biz kadınlar aslında yıllardan beridir erkek egemenliğine karşı mücadele yürütüyoruz. Aynı zamanda erkek devlet şiddetine karşı mücadele yürütüyoruz. Tabii ki bugün Emine annenin de yürüttüğü mücadelenin bir ayağı da erkek devlet şiddetine karşı bir adalet mücadelesi. Ee, biz biliyoruz ki bugün e, Şenyaşar ailesini katledenlerin yargılanmamasının tek nedeni A K P'li bir vekilin akrabalarının olması ve korunma, korunuyor olmalarıydı. Ama bugün mücadelenin yürütülmesi Emine annenin birçok halk bakımında da birçok adalet mücadelesi yürütenler bakımında da ilham kaynağı.